Olduğumuz iş yerinden, hatta olduğumuz kişiden bile memnuniyetsiz bir halimiz oluyor, değil mi? Çok doğru. Çünkü çok normal bir duygu. Bunu bil istiyorum. Ama şunu da bilmeni istiyorum ki bir sihirli gücün olduğunu hayal et. Birden elini şıklattığında o istediğin yerde istediğin kişi olduğunu hayal et. Orada da mutsuz olacaksın. Çünkü anı yaşamayı, anda kalmayı öğrenmek gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksın? Bunu geçmiş kederlerini ve gelecek kaygılarını hayatından çıkart. Şu ana bak. Şu an neredeyim? Şu an nasıl hissediyorum? Öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, şöyle yapmasaydım keşke, keşke bunu yapmasaydım, yaşamasaydım, neden benim başıma geliyor dediğin her an nereye gidersen git, o kafanı da oraya götüreceksin ve aynı şeyleri dünyanın en güzel yerinde olsan bile düşünmeye devam edeceksin. O yüzden bazen ortamdan uzaklaş.